Evet, <laughs> Part 2'ye hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Devam edelim. I wish I could be fully honest with you. Yani bir dürüst olamamış, olma gereği duymamış kişi. Ve artık olmak istiyor yani. Bunu sözel olarak gösterebilir, tavırlarıyla gösterebilir. Bir geri dönüş duyuyorum, geri dönüşüyle gösterebilir. Bunu İngilizce olan versiyonda da hissetmiştim. Kişiden bir geri dönüş var sanırım, bütün kovalar aynı <laughs> şeyi yaşıyorlar. Ya da benzer olaylar. Belli ki büyük bir durgunluk olmuş yani. Kişi veya uzun bir mesela partnerinizse bu kişi uzun bir süre ne ses seda çıkmış bu konu, belli bir konuyla ilgili ne bir tavır göstermiş. Yani anlıyor musun ne demek istediğimi? Yani bir durgunluk var. Kişi hayatınızda olsun olmasın bir durgunluk olmuş yani bir konuda. Ve sizi bekletmeye almış sanki. Ama kişi her şeyin farkında. Ve böyle bir dönüşüm olmuş sanki. Okey, ben böyle bir şey yaptım ama aslında çok da mantıklı bir şey yapmadım. Kendime de zarar verdim, karşı tarafa da zarar verdim. Çok da akıllıca bir şey değildi. Gerek yoktu. Ben neyden kaçtım bu kadar? Ben neden bu kadar yıktım ortalığı? Hiçbir şey yokken. Çok güzel şeyler olabilirken. Çünkü ben geri dönmek istiyorum. Ben özlüyorum, istiyorum. Yeni yeni kendime geliyorum gibi bir şey var. Evet. Ama siz de sanki farklı bu dönem, yani bu durumda farklı böyle bir sırtınızı dönmüşsünüz. Okey, daha ne var mesela hayatımda, bu olmayacak. Başka şeylere yöneleyim, kafamı başka şeylerle meşgul edeyim veya başka şeylere odaklanayım bu durgunluk süresinde.
Şimdi burç enerjilerine gelirsek çok fazla kılıçlar vardı. Yani hava enerjisi. Kova, ikizler, terazi. Bu siz olabilirsiniz veya karşı taraf. Ateş burcu çok fazlaydı. Koç, aslan, yay. Biraz da toprak burçları ama çok az. Yani yoğun olarak hava ve ateş burçları hissettim. Kiminiz için de eskiden gelen, eskiden kalmış bir su burcu hissediyorum. İçimden balık geçiyor. Balık burcu. Kalbini dinleme vakti duydum. Kalbini dinleme vakti. Evet. Kişi biraz kalbini dinleyecek artık. Kalbini bir netleştirecek. Yok saydıysa duygularını size karşı mutlaka oh my god harekete geçecek. <laughs> İleride bir hareketlilik var. Evet, 22, 34 sayıları çok manalı olabilir. 22 gün, 20, 34 gün, ikili sayılar, üçlü, dörtlü sayılara dikkat. 2, 3, 4 devamlı sayılara dikkat. Çok önemli olabilir. Evet, kişi bir kalbini, bir duygularını dinleyecek aslında ve ileride bir netlik kazandıktan sonra size karşı bir hamlesi söz konusu olacaktır. Çok güzel. Ama bunu yaparken de çok <laughs> rahatsız olacak. Hani sanki çok fazla duygusal biri yok karşımda. Öyle bir şey, bir karakter hissediyorum. Çünkü bunu yaparken çok çekingen olacak. Biraz başarısızlık korkusu da kişiyi sarabilir. Yani bir korkuyla yaklaşıyor aslında. Evet, endişeli yaklaşıyor. Endişeli bir ama işte hani bir an önce yapayım da bitsin şeyi var. <laughs> Bir an önce yazayım bitsin yani. Ne kadar düşüneceğim, daha ne kadar duracağım üzerinde. Öyle bir şey var sanki.
Ben birçoğunuz için havada veya askıda kalmış bir bağlantı hissediyorum. İyileşmemiş henüz. Evet, bir iyileşme sürecinde kişi şu an. Kişiyi ben şu an bir şeyde hissediyorum. Böyle biraz meditasyon yaparken hissediyorum veya doğayla çok iç içe olabilir mesela bu aralar. Kış vaktidir tabii ki ama mesela yine de bir otlarla ilgilenebilir, farklı çiçeklerle ilgilenebilir, içeride bir bahçesi varsa onlarla ilgilenebilir. Yani o da bir tür meditasyondur ama kişiyi sanki biraz spiritüellik sarmış gibi. Evet. Bir kendini bulma enerjisi var. Bir kendiyle baş başa kalma, bir kendini gözden geçirme, duygularını, mantığını, olanı, biteni, verdiği kararları. Anything else? Holy Spirit, God, please show me. Thank you for giving me these messages. Anything else? Thank you, Holy Spirit, please, God. Okay, başka bir şey yok. Peki. Ne yapman gerekiyor sevgili Kova? Should my viewer do? Thank you, Holy Spirit, God. What should my viewer do in this situation for now? For the time being, what should they do? Thank you. Show me. Show me, Spirit, show me. Satisfaction. Şükür kartı yine geldi. Yani bir şükretmeniz gerekiyor sanki. Başta da söylediğim gibi. Bu duruma bir şükretmeniz gerekiyor. Olana olmayana bir şükretmeniz gerekiyor. Sanki anca öyle ilerler bu durum.
Même sur le plus noir des chemins, tu trouveras toujours la lumière pour te guider. Crois en toi, en eux. Ne te lamente pas sur ton sort, sers-toi de cette force en toi pour libérer ton action. Vous laissez l'énergie de l'amour vous guider dans votre processus d'auto-approbation de sorte que les autres ne définissent plus qui vous êtes. Şükret sevgili kova, kendine inan, zamanı bekle. Şimdi kovalarda şöyle bir şey var, kendimde dahi, zaman ya zamanından çok sonra hareket ederiz ya da çok önce. Yani bir an önce anın tadını çıkarmayı pek bilmeyiz açıkçası. Ya çok ilerideyiz ya çok gerideyiz bazı durumlarda. Bu da yapımızla ilgili. Evren bizi öyle yaratmış. Allah bizi <laughs> öyle yaratmış, yapacak bir şey yok. Yani hayatımızın birçoğu böyle geçer. Mesela arkadaşlarımız evliliğe doğru gider. Biz çok sonra evleniriz mesela veya okulu herkesten sonra bitiririz veya herkesten önce bir şey keşfederiz ve anlıyor musun? Yani bir dengemiz yok zamanlama konusunda. Bu da kendimizle ilgili bir şeydir. Burada diyor ki şu an böyle olması gerekiyor. Sen her ne kadar kabul etmesen de bu durum böyle kalacak şu an. Evren sana getirecek istediğini. Fakat senin pek de bir şey yapmana gerek yok. Sadece şükredeceksin. Kötü bakıyorsan olaylara, bakış açını mutlaka değiştirmen lazım. Biraz kafanı boşaltman lazım. Çok büyük bekleyişlere de girmemek lazım diyor. Geçmişte ne yaptıysan, ne yapmadıysan bu durumla ilgili olan oldu. Daha da bir şey yapmana gerek yok şu an. Çünkü sen yeteri kadar enerji, yeteri kadar adım, yeteri kadar efor sarf etmişsin. Otur, karşılığını bekle diyor. Okay? Peki. Sevgili kovalar, okumanız bu kadardı. Umarım hepiniz uyumlanmışsınızdır. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.